İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Cumhurbaşkanı için mi? Tayyip Erdoğan.
İBB'ye kayyum. Atanır mı atanmaz mı?
Atanamaz.
Ee, bazıları diyor ki İmamoğlu tutuklanıp İBB'ye kayyum atan. Böyle bir ihtimal görüyor musunuz?
Öyle bir ihtimal olamaz. Olması da mümkün değil. Çünkü İstanbul büyük şehir.
Sıfır.
Metropol.
Yapamaz diyorsun.
Ya metropola bir kayyum atamak demek Erdoğan'ın ipini çekmek demektir.
İmamoğlu'na son aylarda çok sayıda soruşturma ve dava açıldı.
E, Siyasi davalar. Gerçek değil yani.
Peki İ B, uydurma.
Uydurma.
İBB'ye kayyum atanıp İmamoğlu tutuklanacak diyenler var. Böyle bir şey olsa ne olur?
Vallahi halkın iradesine rağmen diktatörlük yönetimi olur. Açıkça diktatörlük olur yani. Dikta yönetimi.
Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajlarımızı Eminönü'nde yapıyoruz. Son günlerde Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum atanacağı söyleniyor. Biz de seçmenlerimize Büyükşehir İBB'ye kayyum atansa ne olur diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler.
İyi oldum.
İkamet hangi ilçe efendim?
Güngören.
Selam olsun. Son aylarda Ekrem İmamoğlu aleyhine çok sayıda soruşturma, dava açıldı. Hak ediyor mu etmiyor mu bunlar efendim?
Evet efendim, e, hak ediyor. Şimdi şöyle hak ediyor. Çünkü bu kadar düzgün bir adam, bu kadar iyi bir adam, bu kadar kaliteli bir adam olduğu için hak ediyor bence.
Peki, soru.
Cevaplarım biraz çok sıradan değil, kusura bakmayın yani.
Eyvallah. İroni, Son günlerde bazıları diyor ki işte Büyükşehir'e kayyum atanacak, İmamoğlu tutuklanacak vesaire vesaire. Böyle bir şey olma ihtimali olur mu olmaz mı? Ne düşünüyorsun? Toplum nasıl?
Ya, Yani e, en son bunu bir sene önce mi, bir buçuk sene önce mi bir beş defa seçim yaparak da denediler. İyiler kazanacak.
İyiler kazanacak. Çok teşekkür ederim.
İyiyim, sağ ol, teşekkür ederim.
İkametimiz hangi ilçe efendim? Nerede oturuyoruz?
Ben e, şu anda Bakırköy'de oturuyorum.
Son aylarda İmamoğlu hakkında çok sayıda soruşturma, dava açıldı. Hak ediyor mu etmiyor mu efendim?
Etmiyor.
Etmiyor.
Siyasi mühendislik.
Siyasi mühendislik. Son günlerde İmamoğlu'nun tutuklanacağı, İBB'ye kayyum atanacağı vesaire konuşuluyor. Ne düşünüyorsun? Böyle bir şey olma ihtimali olur mu olmaz mı, olsa ne olur?
Valla yani halkın seçtiği bir seçimle geleni şeyle almak çok kötü bir şey yani.
Kayyumla atamak.
Kayyum atamak doğru değil.
Biz de kınıyoruz.
Halkın halkın iradesine saygı göstermek lazım.
Saygılar sunarım. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun, ben teşekkür ederim.
Son günlerde İmamoğlu başta olmak üzere çok sayıda tutuklamanın olacağı, İBB'ye kayyum atanacağı vesaire, diplomanın iptal edeceği söyleniyor. Ne düşünüyorsun böyle bir şey olursa?
Yani Türkiye'de iyi bir şey olmaz. Sonuçta bu halk seçmiş onu, kabul etmiş. Yani Yanlış da olur tabii ki.
yanlış mı olur?
Bu halk seçmiş sonuç olarak yani. E, zaten Tabii ki olmaz bu işler.
olmaz.
Yani halk onu seçmiş, tercih etmişse bunun diploması tabii ki bu, biz hizmete bakarız.
Halkın Çok teşekkür ederim.
Biz Diplomaya değil.
İyiymiş.
Hangi ilçede oturuyoruz efendim?
Fatih.
Fatih'e selam olsun. Bu pazar günü seçim olsa Erdoğan mı İmamoğlu mu efendim?
Erdoğan tabii ki.
Tamam, adalet olması lazım diyorsunuz.
Evet, adalet mülkün temelidir. Ne diyor Hazreti Ömer?
Peki.
Adalet mülkün temelidir.
Tamam. Efendim son günlerde AK Parti'nin, daha doğrusu Erdoğan'ın İ B B'ye kayyum atamak için çalışmalar yaptığı söyleniyor. Kayyum atansa ne olur?
Yok öyle bir şey.
Olmaz değil mi? Yanlış.
Olmaz, olmaz.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Efendim, efendim hoş geldiniz.
Sorun bakalım. Hoş bulduk.
Hangi ilçede oturuyoruz?
Eyüp'te oturuyorum.
Eyüp Sultan. Bu pazar günü seçim olsa İmamoğlu mu Erdoğan mı efendim?
Erdoğan.
İ B B'ye kayyum atansa ne olur? Olur mu olmaz mı?
Ya atanmaz, ben öyle bir şey beklemiyorum zaten.
Tahmin etmiyorsun. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Efendim hoş geldiniz. Bu pazar günü seçim olsa İmamoğlu mu Erdoğan mı efendim? O kime?
Erdoğan. Ben ben iyi de tanıyorum onu.
Erdoğan. İ B B'ye kayyum İ B B'ye kayyum atansa ne olur? Atanır mı atanmaz mı?
Valla kayyum atanmasına razı değilim.
Kayyum hak ediyor diyorsun. Teşekkür ederim.
E, hak diye ben de bak gel.
Merhaba. İ B B'ye kayyum atanır mı atanmaz mı ne düşünüyorsunuz?
Ee, biraz çıkar, korkuyor. Atar da korkuyorlar.
Korkuyorlar. Korkuyorlar. Çok İ B B'ye kayyum atanabilir mi? Atansa iyi.
Kayyum atana karşıyım ben.
İ B B'ye kayyum konuşuluyor. Atanır mı atanmaz mı? Doğru mu olur yanlış mı olur?
Yanlış olur, ben kayyuma karşıyım abi.
Kökten.
Seçilmiş adam yüz elli yüz, yok şöyle yani yüzde elli oy almış abi ya.
beş milyon oy. Fazla yüz elli dört.
yüz elli dört yani.
Ne kayyumu diyorsun?
Niye olur mu ya, öyle şey olur mu ya?
Yanlış, halk karşı. Çok teşekkür ederim.
Tabii ben de teşekkür
İ B B'ye kayyum ve tutuklama olacak diyorlar. Ne düşünüyorsunuz?
Kendi başına bir hükümet ayrıyetten.
Yanlış yapıyorlar yani. AK Parti yanlış yapar kayyum atarsa.
Tabii tabii.
Ya İmamoğlu tutuklanacak diyorlar.
E, tutuklanmasın abi. Niye tutuklansın?
Yanlış.
Atınsın.
İstanbul Büyükşehir, İstanbul Üniversitesi özel üniversite değil ki, para nasıl alacak?
Parayla alıyorlar çoğu diplomaları.
Devlet, devlet üniversitesine.
Sahte. Basıyor parayı alıyor adam ya.
Devlet üniversitesine.
Evet.
Ben, ben, boşuna, ben boşuna okumuşum o zaman abi.
Olmuyor mu? Sen tabii boşuna okudun sen.
Boşuna ok.
Heh.
Pazar seçim. Bir dakika. Bir dakika.
Niye dava?
Daha herkes
Erdoğan'ı satacak başka yer bulamadığı için.
Efendim bu pazar seçim olsa tamam.
Erdoğan Bey gibi affedersin saldıracak yer bulamadığı için onlara saldırıyor işte.
Efendim İ B B'ye soruşturma kayyum atanacak diyorlar. Ne düşünüyorsunuz? Yanlış mı olur, doğru mu olur?
Doğru olmaz.
Yanlış olur. Son günlerde diyorlar ki işte İmamoğlu'nu engellemek için İ B B'ye kayyum atanacak, tutuklamalar olacak. Böyle bir şey olursa olur mu olmaz mı? Ne düşünüyorsunuz İ B B'ye kayyum?
Ya yanlış olur. Ee, biz sonuna kadar Ekrem Başkan'ın arkasındayız. Ee, o ne derse onu yapacağız. Onun yolundan yürüyeceğiz. Çünkü hak ve adalet ondan yana. Buna eminiz. Yani ne olursa olsun bu soruşturmaların hepsi yıldırmak için ama yılmayacağız.
Halk görüyor mu bunları efendim?
İnşallah görür.
Son günlerde İ B B'ye kayyum atanabilir diyenler var, tutuklamalar olur diyenler var. Ne düşünüyorsunuz? Böyle bir şey olma ihtimali var mı yok mu?
Valla bunlar her şeyi yaparlar. Yani adamın önünü kesmek için her şeyi yaparlar.
Siyasi baskı.
Tabii siyasi baskı.
Gelelim tam. Efendim bu pazar seçim olsa İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Erdoğan. Peki İBB'ye kayyum atansa iyi mi olur kötü mü olur? Ne düşünüyorsunuz?
Pek de iyi olmaz öyle
Pek iyi olmaz. Teşekkür. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum atanır mı atanmaz mı? Nasıl olur?
Vallahi bilmem.
Bir de son günlerde konuşuluyor. İ- İmamoğlu görevden alacak, yerine kayyum atanacak vesaire. Böyle bir şey olma ihtimali var mı yok mu, olsa ne olur?
Böyle bir şey ihtimal yani elinden gelse tabii ki yapacak. Çünkü korkuyor İmamoğlu'ndan. Biz belediye başkanını üç kez seçtik. Biliyorsunuz değil mi diğer seçimde?
Üç kez, kazanmış.
Üç kere Evet evet. Peki niye yani kazanamaz yani şey üç kere seçtik?
Demek ki halkın bildiği bir şey var.
Halkın bildiği bir şey var. Bir de Ülke çok kötüye gidiyor şu durumda.
nereye gidiyor ülke efendim?
Herkes aç.
Evet.
İstanbul Maltepe.
Maltepe'mize selam. Bu pazar seçim olsa İmamoğlu mu Erdoğan mı? Oy kim efendim?
Tabii ki Erdoğan.
Neden Erdoğan efendim?
Ben e, adamcı değilim. Ben davacıyım.
Tamam.
Türk İslam aleminin umudu olarak şu an Erdoğan'ı görüyorum.
Tamam. Erken seçime ülkemizin ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Yok.
Yok. Son günlerde İBB'ye kayyum atanabilir diyenler var. Böyle bir şey olur mu olmaz mı? Ne düşünüyorsun?
Bence bunlar hep laf oyunu.
Kayyum atanamaz.
Kesinlikle atanamaz. Neden atanamaz? Çünkü zaten Ekrem Bey, yani İmamoğlu, İstanbul'un belediye başkanı, şöyle bir şey söyleyeyim. Ya hep mağdur oynuyor.
Tamam, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İyi günler.
Merhaba efendim.
Ha, yok o zaman istemiyorum.
Yanlış o diyorsunuz.
Evet ya.
Teşekkür ederim. İBB'ye kayyum atanabilir diyenler var. Doğru mu yanlış mı?
Yanlış. Küllen yanlış. Yanlış, yanlış, yanlış.
Tutuklanacak diyenler var.
Hayır.
Şu anda niye seçim olsun ki ya?
Tamam. İBB'ye kayyum atanma ihtimalini görüyor musunuz, görmüyor musunuz?
Hayır, görmüyorum.
Öyle bir ihtimal yok.
Yok.
Teşekkür.
Ee, tabii ki Erdoğan.
Şöyle ülkede yeterli adalet yok ki zaten.
Şu
Yok abi.
İBB'ye eğer tutup da H D P daha aktarılıyorsa, belediyenin buradaki vatandaşların vergisi daha aktarılıyor. Eğer buradaki vatandaşın vergisi alıp da daha gidiyorsa atanır. Niye? Yusufeli'ne, Artvin'e atanmıyor. Ee, Erzurum'a atanmıyor. Antalya'ya atanmıyor da. Niye böyle Beylikdüzü'ne bilmem buralara atanıyor?
Takdir sizin, teşekkür ederim. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Var, acilen var hem de. Evet.
Son aylarda Ekrem İmamoğlu aleyhine çok sayıda soruşturma ve dava açıldı. Hak ediyor mu etmiyor mu?
Etmiyor, hak etmiyor, çok kızıyoruz.
Hak etmiyor. Bir de diyorlar ki İBB'ye kayyum atanacak, İmamoğlu tutuklanacak. Ne diyorsun?
Vallahi herkes çok tepkisini gösterir bence.
Tepki halk.
Evet.
Sessiz kalmaz.
Halk ayağa kalkar. Bütün Türkiye ayağa kalkar benim görüşüme göre.
Teşekkür ederim.
Buraya bakın. Bu pazar seçim olsa İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Emekliyim. Bu kadar yetmedi mi?
Yine söyleyin şimdi.
İşte tamam. Emekliyim yani. Mesele yok artık.
Tamam, İmamoğlu'na yazdık. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Var tabii, var ki. Burada olursun.
İmamoğlu'na son aylarda çok sayıda soruşturma ve dava açılıyor. Hak ediyor mu etmiyor mu?
Hak etmiyor. Zor, zor hakim Cumhurbaşkanı yapacaklar. Bu kadar.
İBB'ye, İBB'ye kayyum atansa ne olur?
Çok kötü olur.
İ B B'ye kayyum atansa ne olur?
İyi bir şey olmaz tabii yani. Kaos olur yani.
Saygısı.
Saygısızlık olur tabii.
İmamoğlu'na dava açılıyor. Hak ediyor mu etmiyor mu?
Etmiyor.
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 İ- İmamoğlu görevden tutuklanacak diyorlar. Kayyum atanacak diyorlar. Ne diyorsun? Yanlış mı?
Yanlış.
Kabul etmiyoruz, reddediyoruz.
Yanlış etmiyorum.
Allah'ın izniyle İmamoğlu e, arnak bir şekilde çıkar oradan. Başımıza da hiçbir şey gelmez inşallah.
Bugün, pardon, hangi ilçede oturuyorsunuz?
Yeşilpınar.
Eyüp Sultan.
Bence atanması lazım.
Ne? Suçu ne?
Çünkü İ B B şu anda neyi destekliyor?
Halkı destekliyor. Kimse destekliyor.
Hayır, bence İ B B hep dış basınla, dış işlerle uğraşıyor.
Uzun memleket.
Sivas.
Nerede oturuyorsunuz?
Burnum, Burnumun uzunluğundan başladı.
İ B B'ye kayyum atansa ne olur?
İyi olur.
Son günlerde İ B B'ye kayyum atanıp İmamoğlu tutuklanabilir diyenler var. Böyle bir şey olma ihtimalini görüyor musun, görmüyor musun?
Yani görmüyorum. Bu adam P K K'ya sempatizanı değil. Yani şey değil, görüşü belli. E, bu adam niye kayyum atansın?
Çizgisi belli.
Çizgisi belli bu adamın.
Çok teşekkür ederim.
İ B B'ye kayyum atansa ne olur? Ya ona gerek yok ya.
Son günlerde İmamoğlu tutuklanacak, İ B B'ye kayyum atacak.
Diyorum. Aynen öyle.
Tutuklanır mı?
Hiç.
Öyle bir şey olur mu? Halk ne der?
Tut, zaten tutuklama yoluna gidiyorlar. Şişli Belediyesi, Esenyurt Belediyesi, Beşiktaş Belediyesi. E bunlar neden? C H P'ye kayyum, ada, kayyum atansın diye. Direkt yap. Hem de çok yanlış.
Nereye gidiyor ülke efendim? Hak, hukuk, adalet var mı? Yok mu?
Nerede adalet? Nerede hak, hukuk?
İmamoğlu'na son aylarda soruşturma ve dava.
Ya etmiyor kardeşim, etmiyor. Bu nedir Allah aşkına? Nereden ne çıkaracaklar?
Ahmaka böyle üç yıl.
Ya yeter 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 diyoruz. Bazen böyle televizyonu falan izlerken yeter.
Belki Türkçe anlamıyorlar, İngilizce enough diyelim. Belki Türkçe anlamıyorlar, enough. <laughs> Efendim son günlerde İ B B'ye kayyum diyorlar.
Allah Allah'ından bulsunlar inşallah. Yapamayacaklar. Hiçbir şey yapamayacaklar. Halk arkasında. Ahali arkasında. Yeter. Yani gençler, yaşlılar hepsi onun arkasında. Biliyor, korkuyor. Başka bir şey demeyeceğim.
İ B B'ye kayyum atansa ne olur ki? Şimdi bu adamın yani teröre, şuna buna bir şeysi yok ki. Öyle bir şey. Öyle bir şey olsa atansın. Eğer ki gerçekten bunun devlete karşı, millete karşı bir suçu varsa tabii ki. Ben de şunu söylüyorum o zaman. Aynı İmamoğlu'nun ve şey, Beşiktaş Belediyesi'nin verdiği ihaleyi aynı kişiler daha önce AK Parti'de ihale vermiş. Ona ne o, ona ne cevap vermesi lazım? Diyecek ki ben verdim, sen verdin. Ben çok verdim, sen az verdin. O hikayeye dönüyor yani, anlatabildim mi?
Biz Erzurum'da oturuyoruz.
Seçim olsa İmamoğlu'na mı Erdoğan'a mı?
Erdoğan'a.
Günlerde İ B B'ye kayyum atanıp İmamoğlu tutuklanabilir diyenler var.
Ya kay...
Bir şey olsa Olur mu olmaz mı, ne Yanlış.
öyle evet. Olmaz. Yanlış.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Abi hoş geldin. Ee, bazıları diyor ki İmamoğlu tutuklanıp İ B B'ye kayyum atan. Böyle bir ihtimal görüyor musunuz?
Öyle bir ihtimal olamaz. Olması da mümkün değil. Çünkü İstanbul büyük şehir. Metropol.
Yapamaz diyorsun.
Ya metropola bir kayyum atamak demek Erdoğan'ın ipini çekmek demektir.
Kayseri'den geldik.
Kayseri'mize selam. Bu pazar seçim olsa İmamoğlu mu Erdoğan mı? O kime?
Erdoğan.
Açıldı. Sizce bunları hak ediyor mu etmiyor mu efendim?
Hiç bilgim yok onun için.
Peki İstanbul Büyükşehir'e kayyum atansa ne olur?
İstanbul.
Biliyor musun ne olduğunu?
İstanbul'da ben misafirim şu anda.
Son aylarda Ekrem İmamoğlu aleyhine çok sayıda soruşturma ve dava açıldı. Hak ediyor mu etmiyor mu? Aleykümselam.
Etmiyor. Hep iftira. Evet aynen.
İBB'ye kayyum atanabilir diyenler var. Ne olur? Ne görüyorsunuz? Yanlış mı olur? Doğru mu? İmamoğlu tutuklanacak falan diyorlar.
Yani hiçbir şey olmaz. Çünkü doğru bir insan. E, işini dürüst yapıyor. Halk her zaman, bizler her zaman onun arkasındayız.
Böyle bir şey yapamazlar.
Yapamazlar aynen.
Teşekkür Güçleri yetmez.
Güçleri yetmez. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Atatürk'üm.
Bayağı dava açıldı İmamoğlu. Hak ediyor mu etmiyor mu efendim?
Hak etmiyor. Çünkü
İBB'ye kayyum atansa ne olur?
Felaket olur.
İmamoğlu mu Erdoğan mı efendim?
Cumhurbaşkanı için mi? Tayyip Erdoğan.
İBB'ye kayyum atanır mı atanmaz mı?
Atanamaz.
Atanmaz.
Suçlu bir İBB belediye başkanı varsa atanır.
İlçede oturuyoruz abi.
Fatih bölgesinde.
Fatih. Bu pazar seçim olsa İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
İBB'ye kayyum atanabilir mi atanamaz mı?
Şöyle, İBB niye uçarsın ki? İBB zaten kendi meclisi var, meclis kendi seçer. Kimse kayyum atamaz yok.
Ama terör olursa mesela Buna verdin derse
onu atamaz. Mecliste şey var.
Meclis seçer.
Tamam, meclis seçer.
Oyunuzu
İmamoğlu, e, Erdoğan diyeceğiz.
Recep Tayyip Erdoğan. Peki İBB'ye kayyum olabilir mi olamaz mı?
İBB'de kayyum olmaz. Şöyle, çünkü terörle alakalı bir davalar değil bunlar. Yani açılan davalar terörle alakalı değil. E, yani kayyum olması için biliyorsunuz terörle de şey olması lazım.
E,
yani ama e, ben şöyle bir şey diyorum. E, İmamoğlu'nun görevden alınma durumu var. Aynı Tayyip Erdoğan'ın geçmiş zamanda olduğu gibi e, bazı sebeplerden dolayı görevden alınabilir ama büyükşehirdeki mecliste çoğunluk C H P'de olduğu için yine C H P'li bir başkan yardımcısı birisini başkan seçebilirler. Yani ama İmamoğlu'nun alınma durumu var.
Ama,
ama o yine ona yarayacak yani.
Kayyum olmaz diyorsunuz.
Kayyum olmaz. Terörle.
Peki yarayacaksa AK Parti niye böyle bir şeye mahal veriyor?
Ya bu bu şimdi AK Parti, bak bunu şimdi dava edenler kimler?
İBB'ye kayyum atansa ne olur?
Kayyum atansa savaş çıkar.
Gazi Osman Paşa.
Gop'ta. Bu pazar günü seçim olsa Ekrem İmamoğlu mu Tayyip Erdoğan mı?
Abi ben Tayyipçiyim, ben açık konuşayım.
Ee, İBB'ye kayyum atanabilir mi atanamaz mı?
Abi atanır, niye atanamasın? Haksız şeylik yaptığı zaman niye atanamasın? Herkes yani Sayın abicim o şeyler haksızlık yaptığın zaman tabii ki atanabilir.
Hangi ilçede oturuyorsunuz efendim?
Eyüp Sultan.
Eyüp Sultan. Bu pazar seçim olsa o İmamoğlu'na mı Erdoğan'a mı efendim?
Erdoğan'a.
İBB'ye kayyum atanabilir mi atanamaz mı?
Bence atanması lazım.
Ona da kararsızım.
Teşekkür ederim. İBB'ye kayyum atanabilir mi atanamaz mı? Atansa ne olur?
Abi atanamaz şu an. O kadar.
İBB'ye kayyum atanabilir mi atanamaz mı?
Atarlar da işlerine gelirse atarlar tabii.
Yerine gel. Teşekkür edersin. Merhabalar.
Merhabalar.
Videolarımız denk geliyor mu?
Evet, izliyorum sizi, severek izliyorum.
Nasıl buluyorsunuz efendim?
Tarafsızca.
Eyvallah. <clears throat> Hangi ilçede oturuyorsunuz efendim?
Küçükçekmece'de.
Selam olsun. Ee, İBB'ye kayyum atanabilir, İmamoğlu tutuklanabilir diyorlar. Ne görüyorsun? Nasıl olur böyle bir şey olursa?
Halkın iradesine darbe vurulursa kendi iradesine de darbe vurulur diye düşünüyorum.
Çarşıda karışır mı?
Karışır.
Son aylarda Ekrem İmamoğlu aleyhine çok sayıda soruşturma ve dava açıldı. Ekrem İmamoğlu bunları hak ediyor mu etmiyor mu, ne düşünüyorsunuz?
Şimdi şöyle, zaten Türkiye'deki siyaset bir yönüyle çok kirli.
beş milyona yakın oy alan Ekrem İmamoğlu görevden alınacak, İBB'ye kayyum atanacak diyenler var.
Doğru.
Böyle bir şey olabilir mi olamaz mı? Olursa ne olur, ne görüyorsunuz?
Şimdi tabii ki iç açıcı bir durum değil. Ne olursa olsun öyle veya böyle. Yani burada olayı ideolojik olarak değerlendirmemek gerekiyor. Ekrem İmamoğlu sonuçta seçimle gelmiştir ve seçimle gitmelidir kanaatindeyim. Ama kayyum atınacak kadar olumsuz bir durum söz konusu ise bunu da tabii hükümetin e, bileceği veyahut da hükümet değil, yasama, yürütme ve yargı organları olarak yani bu işi çok sağlıklı bir zeminde e, tahlil etmek gerekiyor.
Siyasi davalar. Gerçek değil yani.
Peki İ B, uydurma.
Uydurma.
İBB'ye kayyum atanıp İmamoğlu tutuklanacak diyenler var. Böyle bir şey olsa ne olur?
Vallahi halkın iradesine rağmen diktatörlük yönetimi olur. Açıkça diktatörlük olur yani. Dikta yönetimi.
Ee, İBB'ye kayyum atansa ne olur?
Keşke atansa.
İBB'ye kayyum atansa ne olur?
Bir şey olmaz, iyi olur.
İyi olur. İBB'ye kayyum atanabilir mi atanamaz mı efendim? Biraz çıkın amca, biraz kenar.
Aa, hiç güven yok.
Her şey olabilir.
Olabilir.
Seçim olsa o İmamoğlu'na mı Erdoğan'a mı?
Erdoğan'a veririm.
Hangi ilçede oturuyorsunuz?
Eyüp'te oturuyorum.
Eyüp'te. İBB'ye kayyum atansa iyi mi olur kötü mü olur?
Kötü olur.
Atanmasın.
Evet.
Teşekkür ederim. Sandığa gitsek İmamoğlu'na mı Erdoğan'a mı efendim?
İmamoğlu'na tabii canım.
Neden efendim?
Kör değilim ya. Bu gerçekleri görmeyecek kadar kör müyüm ben? Bu haksızlığı, adaletsizliği yıllardır. Yani bu kadar kör mü olmak lazım bu işleri görmemek için? Tabii ki İmamoğlu.
Erken seçime ülkemizin ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Tabii bal gibi var hani. Hemen olması lazım yarından itibaren. Hemen olması lazım. Hemen.
Son aylarda İmamoğlu aleyhine çok sayıda soruşturma ve dava açıldı. Hak ediyor mu etmiyor mu?
Asla hak etmiyor. Adaletsizliğin tam kendisini yapıyorlar edenler.
Adaletsizlik.
Evet. Adaletsizliğin tam kendisini yapıyorlar.
Siyasi olarak
Ne gereği? Evet, siyasi olarak İma, İmamoğlu'ndan korktukları için ellerinden geldiği her her kötülüğü yapmaya e, e, yapıyorlar.
yapıyorlar. Efendim son günlerde İBB'ye kayyum atanıp İmamoğlu tutuklanabilir diyenler var. Bu görüşe ne dersiniz? Öyle bir şey olma ihtimali var mı yok mu?
Vallahi bu dünya adalet yoktu bu ülkede. Ne dersen olur.
Peki olur.
Adalet olsa olmaz da adalet yok ama.
Türkiye nereye gidiyor?
Uçuruma.
Teşekkür.
Uçuruma gidiyor.
Hangi ilçede oturuyordunuz efendim? İkamet.
Küçükçekmece'de ben oturuyorum.
Çok teşekkür.